Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber konuşma yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç gün video çekmiyorum. Çünkü benim bir tane rahatsızlığım oldu. Kan yapıldım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben idrar yolu enfeksiyonu oldum arkadaşlar. O yüzden birkaç video çekemedim. O yüzden buradan bir iğne yaptırdılar. Arkadaşlar iğne yaparken hiç korkmanıza gerek yok. Yani ben sadece arkanı döneceksiniz. ona kadar, beşe kadar bilmiyorum. Ee, ne, ne zaman biterse iğne o zaman sürecek, e, sayacaksınız. O zaman bir de derin nefes alacaksınız. Ama hiç acımıyor arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar ben okul aşımı oldum. Bir de bu e, şey o e, hasta olduğum için bir de vuruldum. Ben birkaç kere yani iki tane iğne, bak arkadaşlar ben üç tane iğne vuruldum. Ama bugünlerde bir aşı, aşı e, okul aşısı buradan iki tane. Sonra bir tane hasta oldum ya şimdi bugün. Hala hastayım bu arada. E, buram, buram iğne oldu. Üç tane ama bu hafta. Aslında çok oldu ama bu hafta sadece arkadaşlarım. Arkadaşlar böyle bir konuşma yapmak istiyordum. Çünkü e, neyi çekeceğimi zaten hiç bilmiyorum. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar burada bir ayıcığım var. Doktor çok su iç dedi arkadaşlar. Yani çünkü su beni biraz rahatlayacak, rahatlayacakmış. Rahat yapacak beni. O yüzden içiyorum bayağı bir. Yani suyumun yarısına geldim. Hala şimdi bir içeyim arkadaşlar şu an. İyi arkadaşlar. Evet şöyle yanıma koyayım. Doktor çok su iç dedi arkadaşlar. Bir de ben bunsuz uyamam arkadaşlar. Bu benim uyku meleğim. Bu benim mele meleğim arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Evet arkadaşlar öyle. Ee, benim arkadaşlar benim bir gün daha e, oda turum gelecek. Onu birkaç gün önce yapacağım ama sonra ilaçlar içiyorum. Birisi tok karnına, e, birisi de aç karnına arkadaşlar. Öyle arkadaşlar şu an saat on birde çekiyorum. Başkaları belki sabah izler belki, bilmiyorum. Ben on bir gece gece birde yapıyorum arkadaşlar. Aman ben e, sabah birde izleyebilirler yani. E, ben şu an saat on bir. Ben on birde çektim arkadaşlar. Şu an çek, çek atacağım şimdi. Arkadaşlar öyle.
Arkadaşlar yeni aldım suluğumu. Pardon. E, yeni almışım demişim. Unuttum. Emir onun e, arkadaşlar bakın. Şöyle gördünüz mü? Hayır, bunu yeni almadım arkadaşlar. Bunu e, şeyde hmm, evet yılbaşı hediyelerimizde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Yeni aldım sandım birden. Çünkü unuttuk bayağı bir. Yeni kullanıyorum şu an. İçinde de az su varmış. Neyse. Evet arkadaşlar, bir tane daha oyuncağımı getiriyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, burada üç tane <laughs> Uy, bir şeyler getirdim. Burada köpüşüm var. Burada ayışım var. Burada da kum var. Hepsini şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.